Kırmızı ve yeşil ışıktan oluşan bir ışın demetinin 3 farklı sistemde izlediği yol şekilde gösterilmiştir. Bu düzeneklerin hangilerinde kırmızı ve yeşil ışığın izlediği yol doğru olabilir? Şimdi dikkat etmeniz gereken nokta şu. Merceklerde ışıklardan en az kırılan kırmızı, en çok kırılan mordur. Yeşil ise kırmızıdan yine daha çok kırılacağından dolayı bakın burası kırmızının odağı olarak gösterilmiş. Burası da yeşilin odağı olarak gösterilmiş. Yanlış bir gösterim. Çünkü kırmızı daha az kırıldığından dolayı odak uzaklığı kırmızının daha büyüktür. F kırmızı büyüktür her zaman. Ve gidiyor neye kadar? Mora kadar. En küçük odak uzaklığı da morundur. İster ince kenarlı olsun, isterse kalın kenarlı olsun. Bir yanlıştır bu nedenle. 2. Yansımada hiçbir zaman ışık renklerine ayrılmaz. 2. Direkt yanlış. 3. Kırmızı ve yeşil ışık N1 ve N2 ortamlarından geliyor. Bakın dikkat edin. Kırmızı diğer ortama geçerken yeşil sınırda gidiyor. Demek ki buradaki açı yeşil için sınır açısı, kırmızı için sınır açısı değil. O zaman bu gösterim doğrudur. Çünkü yeşilin sınırda gittiği bir yerde kırmızı diğer ortama geçer. 3 doğru. Cevabımız yalnız 3, C seçeneğidir.